Allah'ım bunların soylarını, soplarını kurut. Allah'ım bunların soylarını, soplarını kurut. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Auzu billahi semiul alim mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey şeytan, senin soyun sopun kurusun. Senin ocağın sönsün. Sana uyanların ocağı sönsün. İnsan şeytanlarının ocağı sönsün. Ey Vatikan, Allah Teala seni helak etsin. Ey Kabal, Allah Teala seni helak etsin. Ey İsrailoğulları, Allah Teala sizi helak etsin. Ey İsevilik satanizmiyle insanları aldatan Vatikan ve İsevi ruhbanlık, Allah Teala sizi helak etsin. Ey İslamcı ruhbanlık, ey insanları uydurdukları dinlerle aldatan, şeytanın avaneleri, şeytanın kulları, şeytanın yardımcıları, şeytanın cihatçıları, şeytanın orduları kılığındaki Müslüman kılıklı müfsit şeytanlar, Allah Azze ve Celle hepinizin ocağını söndürsün. Allah ailelerinizi tarumar etsin. Ey Türkiye, Allah seni helak etsin. Ey Türkiye, bütün hidayeti muhallerinle seni helak etsin. Ey Türkiye, Allah Teala seni bütün hidayeti muhallerinle helak etsin. Ey Amerika, Allah seni bütün hidayeti muhallerinle helak etsin. Ey Avrupa, Allah Teala seni bütün hidayeti muhallerinle helak etsin. Ey İngiltere, Allah Teala seni bütün hidayeti muhallerinle helak etsin. Ey Çin, Allah Teala seni bütün hidayeti muhallerinle helak etsin. Ey İsrail, Allah Teala seni bütün hidayeti muhallerinle helak etsin. Ey insanlık, ey insanlığın yüz karası insanlık, ey şeytanın bendesi olmuş, şeytanın askeri ve neferi olmuş insanlık. Allah Teala seni bütün hidayeti muhallerinle, uyduğun şeytanla ve deccalle ve deccalizmle birlikte helak etsin. Ey insanlar, Allah'ın, ey hidayeti muhal, ey hidayeti muhal, cinlere ve şeytanlara tabi olmuş insanlar, Allah Azze ve Celle, ey cinlere ve şeytanlara tabi olmuş hidayeti muhal insanlar, Allah Azze ve Celle hepinizin kökünü kurusun. Allah Azze ve Celle hepinizin soyunu kurusun. Allah Azze ve Celle yalnızca ve yalnızca Adem soyuna, İbrahim soyuna, salih, tertemiz yeri göğü, yerde gökte hakkı aziz kılacak soya hidayet eylesin. Yalnızca onları ayakta ve hayatta tutsun. Geri kalanlarınızın tamamının Allah Azze ve Celle bir an önce helakını ve belasını versin. Ey Türkiye, ey insanlık, ey dünya! Sen ki benim Benim göz önünde yok edilmemi seyrediyorsun. Sen ki hepiniz, siz ki hepinizin gözü önünde yok edilmemi seyrettiniz. Siz ki benim onca yardım çağrılarıma cevap vermediniz. Siz ki benim ve ailemin, beni ve ailemi yok etmeye azmetmiş şeytana yardım ettiniz, Deccal'e yardım ettiniz yahut onların zulmüne karşı sessiz ve seyirci kaldınız. Siz ki haktan yüz çevirdiniz, siz ki benden yüz çevirdiniz, siz ki benim hakikatimden, hilkatimden, fıtratımdan, Mehdiyet mücadelemden yüz çevirdiniz. Siz ki, siz ki zulmün karşısında susan dilsiz şeytanlar oldunuz. Siz ki zalime yardım ettiniz. Siz ki zulmü seyrederek zalime yardım ettiniz. Siz ki, siz ki beni aha işte bu hallere soktunuz. Allah Azze ve Celle hepinizi helak etsin. Allah'ın laneti, azabı, gazabı üzerinize olsun. Siz insanlığınızı kaybetmişsiniz. İnşallah dünyada ve ahirette ben de sizin helakınızı seyredeceğim. İnşallah dünyada ve ahirette ben de sizlerin helakını seyredeceğim. İnşallah ben de dünyada ve ahirette hepinizin helakını seyredeceğim. Allah Azze ve Celle'nin sizi elim azabıyla helak etmesini seyredeceğim. Ey şeytan, soyun ve sopun kurusun. Ey insan şeytanları, soyunuz sopunuz kurusun. Ey bozguncular, ey ıslah edici kılığındaki ifsad ediciler, ey benim hayatıma, ailemin hayatına zerre kadar olsun büyüyle, sihirle, yalanla, dolanla, zulümle, yazılımla, frekansla, titreşimle, cinlerle müdahale edip zulmedenler zerre kadar. Ey zerre kadar hayatıma, hayatıma zehir ve zulüm ve ifsad ve felaket bulaştıranlar. Allah Azze ve Celle sizi amansız ve ebedi bir helakla helak etsin. Allah'ın laneti, Allah'ın sonsuz laneti, gazabı ve azabı üzerinize olsun. Siz ki, siz ki insanlık için kılınızı kımıldatmadınız. Siz ki şeytan ancak Allah'ın sevdiği işlerin, fiillerin, eylemlerin yapılmasıyla helak olur. Siz ki işte bu eylem, bu eylemi bana yardım etseydiniz şeytan ve deccal helak olacaktı. Siz ki hakka doğru bir adım atsaydınız, siz ki benim şeytan aleyhillanenin ve deccal aleyhillanenin belini kırma savaşımda bana Bana azıcık yardım etseydiniz, azıcık canla başla ve samimiyetle yardım etseydiniz, Allah Azze ve Celle, Allah Azze ve Celle sizi hatırlılardan kılacaktı. Ve sizin bu eylemleriniz ve insan şeytanlarının kanını akıtmamız bu ayinci dünyanın gidişini bozacaktı. Beş kişi, beş tane insan şeytanını cehenneme gönderseydik, yahut beş tane büyük iyilik yapsaydık, yahut yahut bana bir tek iyilik yapsaydınız, bir tek iyilik yapsaydınız, Allah'ın tarafını seçmiş olacaktınız ve şeytana karşı baş kaldıranlardan, Deccale karşı baş kaldıranlardan ve şeytana ve Deccale savaş açmış olanlardan olacaktınız. Bana yardım etseydiniz, sağlığımı en azından bir yıl evvelki halinde korumama yardım etseydiniz, bana ve aileme yardım etseydiniz, ben ne ile muhatap olduğumu biliyorum. Fakat başka kimse bilmiyor benim ne ile muhatap olduğumu. Bana ne için saldırıldığını, bana ve aileme ben biliyorum. Başka kimse bilmiyor. Peki bu bilgiyi alarak, iman ederek Allah için bana yardım etseydiniz, yeryüzünde biiznillah bu kıyamet haklı olarak durdurulacaktı. Haklı olarak durdurulacaktı. Allah Azze ve Celle müstahak olanı verir. Allah o kadar büyüktür ki, Allah o kadar büyüktür ki hiç manipüle edilemez, hiç aldatılamaz, hiç kandırılamaz. Zerre kadar Allah, zerre kadar gafil ve dallin olmaktan münezzehtir. Allah Azze ve Celle her kişi kendini kandırır ve herkes kendini kandırmıştır. Herkes kendini kandırmış ve bu Allah kulunu ve bu Allah kulunun çektiklerini ve ailesinin çektiklerini seyretmiştir. Ey insanlar! Ey insanlık! Ey insanlığın yüz karası insanlar! Allah, Allah Azze ve Celle <coughs> baştan alırım ey iblis! Baştan alırım ey iblis!
Ey insanlar! Ey insanlar! Ey insanlığın yüz karası insanlar! Ey kulluk et, etsinler diye Allah'a kulluk etsinler, hakkı ayakta ve üstün tutsunlar diye yaratılmış olan ins ve cin tayfasının hidayeti muhalleri ve yaratılışın, hilkatin hainleri, yüz karaları, bozguncuları, hidayeti muhalleri, Allah Azze ve Celle sizi amansız helaklarla helak etsin. Allah Azze ve Celle helak içinde helakla, helak üstüne helakla, helak <coughs> içinde ve helak üstünde helaklarla <coughs> hepinizi helak etsin. Ey insanlığın yüz karasılar! Ey insanlığın yüz karası dansözler! Ey kendini kendine güzelleyen münafıklar! Ey kendini kendine ve birbirlerine güzelleyen şeytanlar! Ey kendilerini kendilerine ve birbirlerine güzelleyen ins ve cin şeytanı, ins ve cin şeytanları! Ey insan müsveddeleri! Alemlerin Rabbi Allah Azze ve Celle sizi helak etsin. Ey YouTube'da, sosyal medyada hayat arayanlar! Allah'ın laneti, azabı, gazabı üzerinize olsun. Siz ki bir çatı altında buluşmak için kılınızı bile kımıldatmadınız. Siz ki bu kadar mücadeleme bir kişi, üç kişi, beş kişi, on kişi omuz vermediniz. Allah Azze ve Celle hepinizin kökünü kurusun. Allah'ın elim azabı hepinizin üzerine olsun. Şu hac mevsiminde, şu hac mevsiminde yine alemlerin Rabbi Allah Azze ve Celle'den sizin helakınızı diliyorum. Allah Teala sizin helakınızı çabuk etsin. Sadece bir yıl önceki sağlığımı koruyabilseydim, bir yıl önceki sağlığımı korumama bana yardım etseydiniz. Ey Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Allah seni helak etsin. Ey Türkiye Cumhuriyeti Devleti siyaseti, ey iktidarlar ve muhalefetler, alemlerin Rabbi Allah Azze ve Celle sizi amansız helaklarla helak etsin. Allah Azze ve Celle hepinizi amansız helaklarla helak etsin. Allah'ın laneti, azabı, gazabı hepinizin üzerine olsun. Ey dünyadan habersiz gafiller, ey FETÖ'cü sapıklar, ey Nakşibendi sapıklar, ey İslamcı sapıklar, ey A K P'ci, C H P'ci, M H P'ci, H D P'ci, Cumhuriyetçi, Atatürkçü, P K K'cı, ocu bucu sapıklar, ey Amerikancı, NATO'cu, Pentagoncu sapıklar, ey P K K'cı sapıklar, ey Avrasyacı sapıklar, ey Çinci sapıklar, Allah'ın laneti sizin üzerinize olsun. Allah sizi ne için yarattı? Allah sizi Çinci, A K P'ci, P K K'cı, FETÖ'cü, Cumhuriyetçi, Atatürkçü, lanet olası İslamcı, Vatikancı, Kabalcı olmak için mi yarattı? Allah'ın laneti üzerinize olsun. İsmini anmak istemediğim, ismini anmak istemediğim lanet olası bozguncu, pislik, aşağılık, insan şeytanlarını Rab ve ilah edinip, siyasetçi şeytanları, Allah'ın laneti onların üzerine olsun. İHA'ları, SİHA'ları ilah edinenleri, yok insansız hava aracıydı, şimdi de insansız savaş uçağı üretmelerle yeryüzünde sayısız hesapsız putlar ve mitler üreten, ey soylarını soplarını ihya edenler, Allah Azze ve Celle hepinizin soyunu, sopunu, kökünü kurusun. Allah'ım amansız helakınla bunların hepsini helak et. Allah'ım amansız helakınla bunların hepsini helak et. Allah'ım amansız helakınla bunların hepsini helak et. Allah'ım dualarımı sağ salim arş-ı alaya, meleği alaya, kürsüne ve indine bütün melekut kuvvetlerinle, kuvvelerinle vasıl eyle. Allah'ım dualarımı el an indine yükselt. Allah'ım, Allah'ım en yüksek hız, en yüksek hız, en yüksek hızı elbette sen mülkünde en yüksek hızın ne olduğunu biliyorsun. Ve elbette ben kulun da biliyorum bana bildirdiğin kadar. En yüksek hızla dualarımı kabul eyle ve oldur ya Rabbel Alemin. En yüksek indindeki ilmindeki en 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 yüksek suratle dualarımı oldur ya Rabbel Alemin. Allah'ım dualarımızın göğe çıkması ve hükmünün yere inmesi en hızlı, en çabuk, en hızlı, en çabuk olsun ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi bize acımayanlara acıma. Ya Rabbi Adem soyuna, İbrahim soyuna, Muhammed soyuna acımayanlara sakın acıma ya Rabbel Alemin. Allah'ım, <clears throat> Allah'ım bin kere yenik düştüm, bin kere yıkıldım, hamdolsun senin safını terk etmedim. Bin kere yıkıldım, hamdolsun diyen şeytanlara lanet olsun. Allah'ın laneti üzerlerine olsun onların. Yeryüzünde senin ismini, İslam'ını kirleten pislikler, elhamdülillah demeyi bile kirlettiler Allah'ım. Ey Rabbim, Bin kere düştüysem de kalktım ve safımı seçtim. Şu anda cinler ve şeytanlar içime doluşmuşlar. Şu anda cinler ve şeytanlar içime doluşmuşlar. Öyle ki sana kulluk edemeyeyim, namaz kılamayayım, kalben bir zikir ve dua yapamayayım diye kalbime kadar girmişler. Allah'ım, Allah'ım, buna rağmen beni müşrik yapmaya, kafir yapmaya, beni fasık yapmaya, beni helak etmeye çalışıyorlar. Buna rağmen hakkı atmadım. Buna rağmen seni atmadım. Buna rağmen seni satmadım. Allah'ım, bu mücadelemi Adem aleyhisselamın, Adem soyunun, İbrahim soyunun, Hanif soyun galibiyeti kıl ya Rabbel Alemin. Allah'ım bu mücadelemi, bu azmimi, bu çabamı, bu kendimi feda edişimi, hatta Muhammed'in aleyhissalatü vesselama dediğin gibi neredeyse kendini helak edeceksin. Rabbim, Rabbim, Rabbim korkarım ki Resulün durmayı bildi fakat benim belki de, benim belki de kendi devrimin bekçisi olarak durmayı hiç bilmemem gerekiyordu. Helak olmak pahasına da olsa hiç durmamam gerekiyordu. O yüzden ben bilmiyorum. En iyi bilen sensin. Ey Rabbim, kendimi helak etmek pahasına, kendimi açıkça feda etmek pahasına bu savaşı, bu mücadeleyi verdim. Allah'ım ve inşallah son nefese kadar vermeye devam edeceğim. Allah'ım ben açık bir şekilde, açık bir şekilde, açık bir şekilde bizi helak edenleri helak etmeni istiyorum. Allah'ım senden hayat istiyorum. Allah'ım senden yeniden diriliş ve kurtuluş istiyorum. İşte bu duaları ettiğim için kuduruyorlar. Allah'ım Deccal, Deccal, Deccal cinlerden ordularını gönderiyor. Rüzgarlarını gönderiyor. Göndersin nesi varsa göndersin Deccal ve şeytan. İns ve cin şeytanları neleri varsa göndersinler. Allah'ım bu mücadelemi, bu mücadelemi Adem aleyhisselamın, Adem soyunun, İbrahim soyunun, Hanif soyun zaferi olarak kabul eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi, Adem'in kolunu kaldır. Adem kazandı. Muhlisler kazandı. Sen kazandın, ehlin kazandı. Artık bizim kolumuzu kaldır. Artık bizim zaferimizi ilan et ve düşmanlarımızı ve düşmanlarını helak et ya Rabbel Alemin. Artık, artık zaferi bizim hanemize kaydet ve şeytan aleyhillanenin ve deccal aleyhillanenin ve insan şeytanlarının ve hidayeti muhal bozguncuların Kafir doğuranların, soyları berbat ve lanetli olanların tamamının artık soyunu kurut ya Rabbel Alemin. Artık bunların tamamının soyunu kurut ya Rabbel Alemin. Artık bunların tamamının soyunu kurut ya Rabbel Alemin. Artık bizi muzaffer eyle ya Rabbel Alemin. Ve artık düşmanlarımı ve düşmanlarımızı ve düşmanlarını helak eyle ya Rabbel Alemin. Yere göğe varis olmaya layık kullarını hayatta bırak. Gerisini amansız bir helakla helak et ya Rabbel Alemin. Amin, amin, amin. Ve salat, ve salat ve selam ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Ya Rabbi, Ya Rabbi, sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Diyorlar ki bu bu kadar dua ediyor, bu bu kadar helak diliyor. Hani neden helak gerçekleşmiyor? <clears throat> Hani neden bunun duaları kabul olmuyor, olunmuyor diyorlar. Allah'ım bunu sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Dualarım kabul olunmuyor diye hükme varıyorlar ya Rabbel Alemin. Sen onların hükümlerini boşa çıkar. Onları zanlarıyla birlikte helak et. Ve Resulüne ayetinde söylediğin gibi onlara de ki biz de bekliyoruz, siz de bekleyin. Evet, biz de bekliyoruz, siz de bekleyin. Allah'ın gazabı, Allah'ın gazabı ve laneti çabucak size erişsin, çabucak soyunuzu sopunuzu kurutsun diliyorum Allah Azze ve Celle'den. Ya Rabbi, Ya Rabbi onlara azabını ve gazabını ve helakını çabuk indir. Ya Rabbi onlara azabını, gazabını, helaklarını, intikamını çabuk indir ya Rabbel Alemin. Allah'ım artık şeytana, insan şeytanlarına, Deccale verdiğin mühleti sonlandır. Onları sinelerinden, sadırlarından, ciğerlerinden, bütün uzuvlarından ve organlarından ve zahiri batını beyinlerinden paramparça eyle. Onları teknolojileriyle paramparça eyle. Onları bütün imkanlarıyla, paktlarıyla, ordularıyla paramparça eyle. Allah'ım, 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 Allah'ım. Allah'ım onları amansız helaklarla paramparça eyle. Allah'ım dünyayı onların başlarına çal.
Dünyayı onların başlarına çal. Allah'ım onları amansız lanetlerle ve hena helaklarla lanetle ve helak et ya Rabbel Alemin. Onları boğ, onları afetlere boğ, onları helaklara boğ. Lanet olsun onlara. Kesinlikle lanet olsun onlara. Kesinlikle lanet olsun onlara. Kesinlikle onlara lanetin ve gazabın kesin olsun ve kesin isabet etsin. Ve kesinlikle helak olsunlar Allah'ım. Allah'ım dualarımı kabul eyle. Dualarımı Arafat duası eyle. Allah'ım ansızın hepsini yakala ve helak eyle. Ve bize de bayramlar bayramı, bize de bayramlar bayramı eyle onların helakını. Ve bize yeniden hayat ver. Allah'ım Yecüc Mecüc'ü çabuk helak eyle. Allah'ım Yecüc Mecüc'ü çabuk helak eyle. Allah'ım Yecüc Mecüc'ü çabuk helak eyle. Allah'ım onlar helak olmuşlar, onların helaklarını, infazlarını çabuk eyle. Allah'ım onların beyinleri lanetli, soyları lanetli, işleri lanetli. Onlardan zerre kadar hak ve hakikat sadır olmuyor ve onlar zerre kadar hakka yardım etme, izzet ve şerefine nail olamıyorlar. Ya Rabbi hepsini helak et. Onlar kendi kendilerine oynuyorlar. Onlar kendi kendilerine gelin güvey oluyorlar. Onlar kendi kendilerini aldatıyorlar. Allah'ım bize yardımını yetiştir. Allah'ım bize de ben kuluna da büyük yardımcılar ver. Yer gök ordularıyla bana yardım et. Allah'ım yer gök ordularıyla bana yardım et. Allah'ım yer gök ordularıyla bana yardım et. Allah'ım dualarımı kabul et. Allah'ım beni bütün kirlerden, şirklerden, küfürlerden, münafıklıklardan, fasıklıklardan, alçaklıklardan, zulmetmelerden ve zulme uğramalardan halas eyle. Allah'ım bana büyük bir yürek, büyük bir cesaret, büyük bir akıl, büyük bir irade, büyük bir muhakeme, muvazene, büyük bir basiret ve feraset indinden büyük devletler ihsan eyle ya Rabbel Alemin. İndinden büyük devletler ihsan eyle ya Rabbel Alemin. Allah'ım beni, Allah'ım beni ins ve cin şeytanlarına kesin galibiyetlerle galip kıl. Allah'ım, Allah'ım lanetini ve helakını çabuk indir şeytanların, deccallerin ve insan şeytanlarının ve onların hidayeti muhal soylarının üzerine.
Allah'ım, Allah'ım bizi dirilt. Allah'ım hidayet ehli insanları, hidayet ehli cinleri en üstün hidayetle dirilt ve onları düşmanlarının ve düşmanlarımın üzerine kıyama kaldır ya Rabbel Alemin. Amin, amin, amin. Bize büyük fetihler, büyük zaferler, büyük komutalar ve komutanlıklar, büyük ordular, ve büyük mucizeler ver ya Rabbel Alemin. Amin, amin, amin. Ve salatu ve selam ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sellim.